Annem. Annem öyle çok özledim ki seni. O kadar uzun zamandır yoksun ki. Senin yokluğunda büyüdüm ben annem. Aklım kalbim büyüdü. Sevgim derdim büyüdü. Ama beni bırakıp gittiğin yaşta o çocuk halimle kaldım sanki ben. Başımı omuzuma yaslayıp ağlayacak yaştayım ama elimden tutup gezdirdiğin yaşta kaldım sanki ben de. Bir el tutsun diye bekliyorum hala elimden. Elimi uzatıp da gözümün içine baktığım şimdi başkasının gözüne bakıyor. Çok canım yanıyor benim anneciğim. Çok canım yanıyor. Sanki sen böyle az önce gitmişsin gibi benim çok çok canım acıyor anne.